Kıyamet Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet gününe yemin ederim. Kendini kınayan nefse yemin ederim. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya toplayamayacağımızı mı sanır? Evet, bizim onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. Fakat insan önündekini yalanlamak ister. Kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman, o gün insan, kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, hayır, sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. O gün insana ileri götürdüğü ve geri bıraktığı ne varsa bildirilir. Artık insan kendi kendinin şahididir. İsterse özürlerini sayıp döksün. Onu çarçabuk almak için dilini kımıldatma. Şüphesiz onu toplamak ve onu okutmak bize aittir. O halde biz onu okuduğumuz zaman sen onun okunuşunu takip et. Sonra şüphen olmasın ki onu açıklamak da bize aittir. Hayır, doğrusu siz çarçabuk geçeni seviyor, ahireti bırakıyorsunuz. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parıldayacaktır. Rablerine bakacaklardır. Yüzler de vardır ki o gün buruşacaktır. Kendilerinin bel kemiklerini kıran bir felakete uğratılacağını sezeceklerdir. Artık gözünüzü açın. Ne zaman ki can köprücük kemiğine dayanır, tedavi edebilecek kimdir denir.
Bunun gerçek bir ayrılış olduğunu anlar ve bacak bacağa dolaşır. İşte o gün sevk edilecek yer sadece Rabbinin huzurudur. İşte o doğru kabul etmemiş, namaz da kılmamıştı. Aksine yalan saymış ve yüz çevirmişti. Sonra da çalım sata sata yürüyerek kendi ehline gitmişti. Layıktır o azap sana, layık. Evet, layıktır o azap sana, layık. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? O, akıtılan meninin içinden bir nutfe değil miydi? Sonra bu alaka olmuş, derken Allah onu yaratıp şekillendirmişti. Ondan da iki eşi, yani erkek ve dişiyi var etmişti. Peki Allah'ın ölüleri tekrar diriltmeye gücü yetmez mi?